Okur Yazar Keçi'ye ve Perşembe okumalarına hoş geldiniz hepiniz. Bugün 4 kitap var önümde. Süreyi çok uzatmamaya çalışacağım ama bakalım ne kadar olacak. Hepsi Nasuh Mahruki kitapları. Üniversitede Hacettepe'de okurken ODTÜ'de Dağcılık Kulübü'nde olan bir arkadaşım vardı. Ben de Hacettepe'dekine gitmeye çok heveslenmiştim ama ailem çekingen davranmıştı bu konuda. Hatta direkt ultimatom yemiştim diyebilirim. Hayır, katılamazsın diye. Yani dağcılık evet benim girişmek istediğim, denemek istediğim, kendimi iyi hissedeceğimi düşündüğüm bir uğraştı. En azından uzaktan baktığımda. Olamadı ve ben hayalini kurduğum şeyler olmadığında buna kahırlanmak yerine başka şekillerde o hayalleri kafamın içinde sürdürmeyi tercih eden bir yapıya sahibim sanırım. Gidip bu kitapları edinmiştim ve yutarcasına okumuştum zamanında. Şimdi onlardan ufak ufak alıntılar yapacağım size. Hangisi ilk basılmıştı vesaireye çok bakmadan açıkçası önüme aldım kütüphanemdeki Nasuh Mahruki kitaplarını. Belli bir program izliyor olmayacağım okumalarda yani. Önce biraz Nasuh Mahruki kimdir onu hatırlayalım. Çoğumuz yani hepimiz biliyoruzdur eminim ama 21 Mayıs 1968 doğumlu dağcı, yazar, fotoğrafçı. Everest Dağı'na tırmanmayı başaran ilk Türk olması ve Arama Kurtarma Derneği'nin yani AKUT'un kuruluşunda yer almasıyla tanınmaktadır. Şişli Terakki Lisesi'nin ardından 92'de Bilkent Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldu. Dağcılık sporuyla 1988 yılında Bilkent Üniversitesi Doğa Sporları topluluğunda tanıştı. 3 yıl boyunca bu topluluğun başkanlığını yaptı. Dağcılık dışında mağaracılık, aletli dalış, yamaç paraşütü, motor sporları, bisiklet ve yelken sporlarıyla da ilgilenmektedir. Evet, yani uzunca bir biyografisi ve çokça yapıtı var. İlgilenenler daha fazla araştırırlar sanırım. Şimdi dediğim gibi hangi sırada okuduğumu hatırlamıyorum. Çünkü kitapları almam. Bu 2012'ymiş mesela. Bu sonradan o zaman muhtemelen. Bu 2006'ymış. Bununla başlayabiliriz. Hani benim alma tarihim bunlar. Kitapların çıkışlarını bilmiyorum. Bu da 2006 ve Yeryüzü Güncesi de 2007'ymiş. O zaman Bir Hayalin Peşinde'yi en sona atayım. Madem öyle.
Evet, Bir Dağcının Güncesi, Asya Yolları, Himalayalar ve Ötesi, Yeryüzü Güncesi ve Bir Hayalin Peşinde Yedi Zirveler, Batı Yarımküre ve Antarktika adlı kitaplarından bugün minik okumalar yapacağım Mahruki'nin. Yeryüzü Güncesi dışında diğer üç kitap YKY'den, Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Yeryüzü Güncesi ise Kapital Yayınlarından çıkmış. Bir Dağcının Güncesi'nde alıntılayacağım yer kitabın sonunda. Şöyle başlıyor son iki sayfası kitabın. Arayan bulur. Yeter ki bilgiyle, erdemle, kararlılıkla, cesaretle arasın. Demokritos, Epikuros ve çoğu filozof mutlu ve huzurlu bir yaşam için ruhu korkulardan, özellikle ölüm korkusundan kurtarmak gerektiğini söylemiş. Bunun kaçınılmaz olduğunu, bundan korkup ruhu huzursuz etmenin anlamsız ve budalaca olduğunu savunmuşlar. Tabii tutup da dağlara tırmanın dememişler ama madem bu işi yapıyoruz hiç değilse uyarlamaya çalışalım. Şöyle ki, kişi aklını, ruhunu bütün korkulardan arındırdığı zaman ki buna ancak bilgiden gelen kendine ve yaptığı işin doğruluğuna duyduğu güvenle ulaşabilir. İşte o zaman varlığının en üst noktasını, Maslow'un deyimiyle kendini gerçekleştirmeyi ortaya çıkartabilir. Özellikle seyircisi olmayan doğa sporlarında bu durumu görebiliriz. Benim dağcılığa yaklaşımım da böyle. Bilgi, tecrübe ve yeteneklerimden gelen kendime güvenle, bir de Hint felsefesindeki karma düşüncesiyle korkularımı yenip kendimi gerçekleştirebiliyorum. Bir anlamda vites değiştirmek gibi bir şey. Vitesi bir yukarı alınca görüş de değişiyor, yaklaşımda. Bilgiden gelen güven korkuyu yenince sınırlar da genişliyor. İnsanların küçük bir hata ile ne kadar kolay ölebileceklerini gördüm. Bunu Baudelaire'in "Söyle bakalım neler gördün" derdi alıntısı üzerine. Mahruki'nin kendi cevabı. İnsanların küçük bir hata ile ne kadar kolay ölebileceklerini gördüm. Yüksek dağlarda yaşamla ölüm arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu ve şansın, Tanrı'nın çoğu zaman akılla cesareti birleştirebilmiş insanlardan yana olduğunu yaşadım. Olağanüstü güçlü ve becerikli, bir o kadar da mütevazi ve iyi niyetli insanlar tanıdım. Soğukkanlılıkları ve dayanıklılıkları bedenlerinden değil, irade ve kararlılıklarından gelen insanlar. Değişik insanlar da tanıdım. Aynı yerde uzun süre yaşamak için yaratılmamış insanlar. Sürekli bir arayış içinde olan, dünyanın dörtte birini gezmiş, bir yaşam için çok şey denemiş, yaşamış insanlar. Eski Rusya steplerinde bunaltıcı sıcakta kötü araçlarla binlerce kilometre yol kat ettim. Uçsuz bucaksız dağların üzerinde saatlerce helikopterle uçtum. İnsanın başına her şeyin gelebileceği dev tren istasyonlarında yattım.
4000 metredeki ana kamplarda etrafımızda düşen çığ seslerini dinleyerek aylarca kaldım. Hayatım boyunca yetecek kadar kaşa ve greyça yediğim gibi harika Rus yemeklerinden de tattım. Kırgız çobanlarının yaylalarında misafir oldum, yöresel yemeklerinden yedim. Az çok Türkçe anlaşmaya çalıştık. Dostlarımın misafiri olarak belki de dünyanın en güzel şehri St. Petersburg'a gittim bir kış. Bir de bu ülkede sabretmeyi iyi öğrendim. Türkiye'ye döndükten sonra tırmanış belgelerimi Rus arkadaşlarım vasıtasıyla Rusya Dağcılık Federasyonu'na gönderdim. Kar Leoparı ünvanını ve üzerinde SSCB'nin, yani yeni nesil için açalım, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin en yüksek dağlarını fetheden yazılı rozeti ve belgeleri resmi olarak almak için. Yine de bu fethetme sözü pek hoşuma gitmiyor. Dağların fethedilmediklerini, yalnızca zirvelerine çıkıldığını düşünüyorum. Bir dağa tırmandığımda hiçbir zaman onu alt etmiş, fethetmiş gibi bir düşünceye kapılmadım. Benim mücadelem hep kendimle oldu. Dağ ise yalnızca sonunda dost olduğumuz bir seyirciydi. Bazı dostluklar çok emek istiyor ve zorlu dağlarla dostluk kurabilmek için önce onu hak etmeniz gerekiyor. Bir dağcının güncesinden bu kadar olsun alıntı. Bir nefes. Sonra Asya yolları, Himalayalar ve ötesine bakalım. Ne seçmişim sizin için? Ben 2006'da alıp okumuşum kitabı. Evet, giriş yazısı. 1997 yılı sonbaharında bir İngiliz grubu ile Cho Oyu ekspedisyonuna katılacaktım. İlk yurt dışı tırmanış denemem olan 92 yılı Khan Tengri tırmanışından o güne dek defalarca yurt dışında ekspedisyonlara katılmıştım. Ve her seferinde de en kolay ulaşım yolu olan uçağı tercih etmiştim. Bu kez ulaşımın da başlı başına bir ekspedisyon olacağı bir yöntemi seçmek istedim. Üniversite yıllarımdan bu yana en büyük hayallerimden biri olan İstanbul'dan Katmandu'ya motosikletle gitme projesini ikinci 8000'lik tırmanış denememle birleştirdim. İnanılmaz dolu, renkli ve keyifli geçen, kendi içinde 3 farklı etaptan oluşan 4 aylık bu ekspedisyon hayatımın belki de en verimli dönemini oluşturdu. O güne dek yaşadıklarımdan çok daha fazlasını bu kısacık süre içinde tecrübe ettim. Sonunda da elinizde tuttuğunuz bu kitap çıktı ortaya diye başlamış. Nasuh Mahruki kitaplarının en güzel şeyi bir, tabii ki birinci ağızdan deneyimleri, maceraları okuyabiliyor. Hiç gidemeyeceğimiz, çıkamayacağımız dağları yaşıyor olmamız. Onun dışında fotoğraflar çokça var. Fotoğraflar bence çok kıymetli, güzel ve çok güzel renklerle basılmış.
Bir de alıntılar. O kadar çok ortak yazar seviyoruz ki sanırım Mahruki ile. Muhtemelen o dönemde bu kadar kitaplarına sarmamın bir sebebi de buydu. Şu an baktığımda fark ediyorum. Hatta sanırım esinlenmişim bir yerden. Birazdan geleceğim ona da. Bu kitapta da kendi yoluna gitmeli, kendi dağına tırmanmalı, kendi denizine dalmalı, kendi göğünde uçmalı, kendi gözlerinle görmeli diye bir açılış karşılıyor bize. Sıkkımlı bir dervişin fotoğrafı eşliğinde. Evet, Hermann Hesse'yi gördüm hemen. Dediğim gibi çok bana yakın yazarlardan alıntılar var kitaplar boyunca. Çok rahat akan, çok keyifli kitaplar gerçekten. Yani dağcılıkla hiçbir alakanız olması gerekmiyor. Benim yok dediğim gibi. İstediğim halde yapamadım zamanında. Ama seyahat, yolculuk, insanın kendini tanıması, gitmek, dönmek, dönmemek çok fazla hayatla ilgili insana düşündürten kitaplar. Ve geldik Yeryüzü Güncesi'ne. Şimdi Yeryüzü Güncesi Kapital Kitap'tan çıkmış. Yine çokça bölüm içeren şöyle kalınca bir kitap. 350 küsur sayfa. Şöyle başlıyor Mahruki'nin bir siyah beyaz fotoğrafıyla. Gah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, gah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Kul Nesimi'den bir alıntıyla. Ve ön sözünde diyor ki, şimdi alıntıları başlıyor işte diğer yazarlardan. Yeryüzünde yeni bir şey yoktur. Bütün biliş unutuştur aslında. Bu cümleyi Borges'in kitabında Bacon'dan alıntı olarak okuduğumda çok etkilenmiştim. Bacon da Hazreti Süleyman'dan almış. Zaten hayatta böyle değil mi? Bütün güzellikler, bütün karanfiller elden ele dolaştıkça bir sevda büyütülüyor, içimize güneşler doğuyor. Nasuh Mahruki'nin bu birkaç sayfalık küçük karanfiller sayabileceğimiz hayata ilişkin yazıları da böyle elden ele dolaştıkça yeni güzellikler yaratacak demiş ön sözü yazan Mehmet Er Yılmaz. Burada sadece tabii ki dağcılık ya da maceracı, seyyah yönü değil, yazıyla da ne kadar alakalı olduğunu, yazmanın kendini ifade etme şeklini ne kadar çok ortaya çıkardığını görüyoruz Nasuh Mahruki'nin. Çünkü çok verimli bir yazar gerçekten. Şöyle başlıyor ilk bölüm: Yazının gücü. Yazman en üst yapmandır. Belki de bu yüzden ancak öteki, daha alt yapmaların Tükenince ancak da o zaman yol açılır ona. Çünkü yazman bütün öteki yaşama ve yapma basamaklarını gerektirir. Ancak onları gerçekleştire gerçekleştire, basamakları adım adım, neşeyle, sevinçle, hüzünle, acıyla tırmana tırmana ulaşabilirsin en üst basamağa, yazmaya. Bu da Oruç Aruoba'nın Deki İştesi'nden bir alıntı. Demiş ki Nasuh Mahruki, bu paragrafı 10 yıl önce okumuştum ve ilk andan itibaren kendime çok yakın buldum. İyi bir okuyucu olarak artık yazmaya başlama kararı vermem 92 yılındaki Khan Tengri Dağı ekspedisyonu sırasında oldu. O gün bugündür yazmak kendimi ifade ederken en az dağcılık kadar önemli oldu hayatımda. Evet, dünyada iz bırakmak deyince aklımıza sadece yaptıklarını ya da kendileri yazanlar ya da hakkında başkalarının yazdığı insanlar geliyor. Şimdi burada beni tatlı bir sürpriz karşıladı. Bugün bu videoyu çekmek üzere kitapları hazırlarken. Ultima Thule benim Hadiseler Cereyan Ederken adlı öykü kitabımdaki öykülerden biri. Anlamı şuradan hemen size okuyayım. Bilinen sınırların ötesindeki ülke. Ve ben bu öyküyü aslında çok uzun, yani kitap 2024 Ağustos'unda çıktı bu öykü kitabı ama ben Ultima Thule'yi çok çok önce yazmaya başlamıştım. Çok uzun bir öyküydü ilk yazdığımda. Defalarca değiştirdim, kısalttım, tekrar uzattım ve en son haliyle bu kitapta yer aldı. Ama o kadar uzun zaman önce yazdım ki ilk yazdığım halini belki ben bile hatırlamıyorum. Ve şimdi burayı görünce çok şaşırdım. Bu kitabı 2007'de, evet, oğlumun doğduğu yıl satın almışım. Ve çok büyük olasılıkla burada ilk görmüşümdür bu ifadeyi. Tamamen aklımdan çıkmış, bir yere de not etmemişimdir muhtemelen. Belki eski günlüklerimde vardır, bilmiyorum. Ama Ultima Thule'yi başka bir yerden duymuş olabileceğimi düşünmüyorum. Niyeyse sanırım öykünün ilham kaynağı olan isim buradan gelmiş. O yüzden biraz okuyacağım burayı. Eminim pek çoğumuzun daha önce duymadığı Ultima Thule benim için uzun zamandır önemli bir anlamı ve hayatımda önemli bir yeri olan sembolik bir kavram. İsa'dan önce 330 yılında Yunanlı kaşif Pytheas Akdeniz'den başlayıp kuzeye doğru yelken bastığı yolculuğu sırasında kuzeyde bir yerlerde Thule adı verilen gizemli bir takım adalar grubunun varlığından bahsedildiğini duyar. Thule insanoğlunun geniş hayal gücüne dayanılmaz çekici gelir ve ulaşılması zor bir hedef olur. Kaşifler gittikçe daha kuzeye ulaşır ve Thule her seferinde daha da uzaklaşır. Sonunda şiirlerde dile geldiği gibi Ultima Thule, en kuzeydeki topraklar adıyla bir efsane haline dönüşür.
Ünlü Inuit şamanı Kilag da keşfedilmemişe susamıştır. Kilag'ın liderliğinde kabilesi Lancaster Sound bölgesinden kuzeybatı Grönland'a göç eder. Dünyanın en kuzeyindeki yerleşik yaşamın kurulduğu bu yere Thule adı verilir. Kilag'ın 1858 yılında sorduğu "Yeni yerler tanıma isteğini, yeni topraklar görme isteğini biliyor musun?" sorusu pek çok gezginin, kaşifin çok iyi tanıdığı bir söylemdir. İnsanoğlunu güvenli çevresinde sakin sakin yaşamak varken dünyanın en zorlu maceralarına sürükleyen motif bu basit sorunun cevabında gizlidir. Günümüzde artık kutup kaşifleri coğrafi kutbu da manyetik kutbu da çoktan keşfetmiş ve her yönüyle bize tanıtmış durumdalar. Gezginler, maceracılar, kaşifler dünyanın en uzak coğrafyalarına gitmiş, en zor dağlarına tırmanmış, en gizemli köşelerine ulaşmışlar. Geriye keşfedilecek çok az şey kalmış dünyamızda. Oysa asıl keşif daha yeni başlıyor. Yeni insan artık kendi içindeki Ultima Thule'yi, kendi sınırlarını keşfetmek istiyor. Evet, çok güzel bir giriş bence. Bu kitaptaki resimler siyah beyaz. Diğer Yapı Kredi Yayınları'ndaki kitapların fotoğraflarının aksine. Evet, şöyle bir geçmiş oldum bunu da. Ve bitirirken Bir Hayalin Peşinde Yedi Zirveler, Batı Yarımküre ve Antarktika. İlk okuduğum bu muydu diye düşünmüştüm ama 2012'de aldığıma göre bu değilmiş. Neyi yapabiliyorsan ya da yapabileceğini hayal ediyorsan başla. Cesarette deha, güç ve büyü de vardır şeklindeki Goethe alıntısıyla açılıyor kitap. Ve sonra Nasuh Mahruki'nin notuyla devam ediyor. Hayallerini bir gün gerçekleştirebilecek gücü ve cesareti kendinde bulanlara. Burada Yedi Zirveler projesinden biraz bahsettikten sonra neden Yedi Zirveleri tırmanmaya karar verdiğini söylüyor ve sonra bu bölümü seçtim okumak için. Çünkü çok sevdiğim Pierre Loti İzlanda Balıkçısı, Hermann Hesse Bozkır Kurdu kitaplarına göndermeler var. O yüzden de bu bölümü okuyup bugünkü Perşembe okumasına son vereyim. 1-2 bölümün başlığı. Çok iyi bir denizci de olan Pierre Loti, İzlanda balıkçısında Sylvester Jan'ı God ile evlenmeye ikna etmeye çalıştığında Jan'a şu sözleri iletir. Şu sözleri söyletir. Ben denizle nişanlıyım ve gün gelecek onunla düğünümde olacak. Nitekim kitabın sonunda öyle de olur. Hermann Hesse Bozkır Kurdu'nda iki farklı kişiliğin çatışmasıyla kıvranan Harry Haller'ı anlatır. Yalnız, yabani bozkır kurduyla duyarlı, zeki insan Harry Haller.
Şehirde ve doğada her zaman iki farklı kişi olduğumu hissederim. Biri dağlarda, doğada ortaya çıkan, korkusuz, coşkulu, inatçı ve özgür Nasuh. Doğadayken Tanrı'ya yaklaşan, biraz vahşi, çırılçıplak yalnız bir ruh. Diğeri herkes gibi şehirdeki gündelik hayatın gereklerine uymak durumunda kalan, entelektüel kaygıları için öğrenmeye çalışan, ekonomik kaygıları için para kazanmak zorunda olan, sosyal kaygıları için insanlarla iletişim kuran, okuyan, askere giden, sevgilileri, dostları olan, ender de olsa kaçamadığı, hoşlanmadığı durumlarda değişik maskelerle durumu idare eden, ölçülü, mesafeli, medeni Nasuh. İkisinin de çok sevdiğim ve çok sevmediğim özellikleri var. Hesse, insan Harry Haller'ın Bozkır kurduğuyla uyumlu bir şekilde yaşamını sürdürebilmesi ve dünyayla uzlaşabilmesi için yıllar sonra mizahı bulmuş. Ben mizahla birlikte felsefeyi de kullanıyorum. Bölünmüşlük duygusundan kurtulabilmem ve uyum içinde yaşayabilmem için iki Nasuh'un da yaşamında ortak olan ve paylaşmaktan en çok zevk aldıkları şeyi, felsefeyi yaşamımda hep ön planda tutuyorum. Dağlarda, doğada Tanrı'yı arayan Nasuh'la sosyal hayatta erdemi, en üstün iyiyi arayan Nasuh ancak birlikte ilerlerse mutluluğu yakalayabiliyorum. Yalnızca birinin başarısı beni asla tatmin etmeyecek. Hiçbir zaman birinden kurtulup yaşamımı ötekiyle sürdürmeyi istemedim. Yalnızca çok iyi bir dağcı olmak bana yetmeyeceği gibi yalnızca ekonomik ve sosyal hayatta başarılı bir insan olmak da yetmeyecek. Her zaman yaşamımın çok boyutlu, üretkenliğimin çok çeşitli olmasını istedim. Enis Batur, kişilik bölünmesinden gelecek olan bu şizofreniyi yaşayacaksan, yaşayacaksın, buna hazırlıklı ol demişti. Bugüne dek böyle bir şeyi kendimden uzak tutmayı becerebildim. Bundan kurtulmanın en iyi yolunun iki yaşam ya da daha fazla yaşam arasında güçlü bir köprü oluşturmak olduğunu düşünüyorum. Çoğu zaman bir kadınla. Öyle bir kadın olmalı ki güçlü, becerikli kişiliğinin farklı alanlardaki üretkenliğiyle benzer sorunlar yaşamalı, kaygılar duymalı, bir şeylerin eksik olduğunun farkında olmalı ve bunun çözümünün kendi içinde bir başkasıyla kuracağı bir köprü olduğunu belli belirsiz hissetmeli. Asla ait olmadığını bildiği sisteme benim gibi hasbelkader bir şekilde uyum sağlamaya çalışan bir boyalı kuş olmalı. Evet, burada da bir Kosinski göndermesi var sanırım. Ortaya çıkıp bütün dengemi alt üst etmek için kapıda bekleyen potansiyel şizofreniden beni koruyan şey bazen de Everest'e tırmanmak gibi birbirinden bağımsız yaşamlarımın birinde somut bir hedef, diğerinde ise bir metafor olabilen aynı hedefe ulaşmak için farklı amaçlarla verdiği ruhsal ve bedensel ortak mücadele oluyor. Bu yıl köprüm 7 zirvelerdi demiş. Evet, bugün Nasuh Mahruki kitaplarından okumalar yaptım. Bu güzel fotoğraflar eşliğinde diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Bir başka okumada görüşmek üzere.